Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games, Hunger Games yani onu oynuyoruz. Şöyle ortaya ben yardıracağım. Konum yok bugün, konu yok. Öylesine oynayacağız. Bir kılıç çıksa. Dur dur dur. Lan alamadık. Hiçbir şey alamadık. Dur dur dur. Video çıkar mı abi? Bir deneme daha yaptım onda. Önce çıkar inşallah, heyecanlandım. Dur la. Arkamda kim? Bro, team bro. Kardeş, team kardeş. Hayır kardeş, sakın. Yapamazsın böyle bir şey. Beni kurtaran yok mu? Beni kurtarın. Lan. Normal yere düştüm. Bro yok. Bro ya, hayır bro. Bak bro. Kaçamıyorum da. Bir kılıcım çıksa var ya. Beni koruyan yok mu ya? <clears throat> Dur la. Arkadaşlar beni <clears throat> konuşamam. Bro gelir beni keser şimdi. Dur dur dur. Şuraya çift basayım. Shift. Yemek de yok la. Boş. Yoksun lan bro. Canımı sen o bitirdi. Vurmadı ama koşarak bitirdi. Acıktım. Açım. Kardeş. Chest. Chest bulurum. Chest yok. Chest. <clears throat> Bulduk inşallah. Bulduk gibi buralarda var. Daha nerede? Şimdi bize acilen bir chest plate, yemek. Tamam. Yok. Tam istediklerim bunda çıkmadı. Dur. Chest plate'imiz zaten varmış. Ben de diyorum neden giyilmedi. Bro, bro hadi. Video. Video, video bak. <clears throat> Video çıkarmam gerekir hadi. Brolar ya sakin olun. Kazanmalıyım. Neredesin sen bro, bro. Pro değil bro. <clears throat> Lan burada bir tane chest mi çıkartabildim? Onlara neredeyse hiçbir şey çıkmadı abi.
Bakın birisi gelse şu an ben buradan çıkamam. Birisi gelse var ya. Var ya. Ne yapacağız abicim? Abi neden buralarda sandık yok? Sakin. Sakin. <clears throat> Çüş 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 yok. Bu ara Hakan bir tane video çekmişti oyun. Onu baktım yüklenmiyor. Kaç saat oldu daha dakika gözüküyordu. Ben de bir yüklemeyeyim dedim. Yarın çeker Hakan belki. Bro chest biletimiz vardı. Yemek çıkması artı bir şey. Artı bizim için biraz la yenilmiyor. Orada çok lag var. Yemeğin çıkması bize artı bir şey verdi. Artı. Güzel oldu. Ama bize alsa gereken bir vuracak bir şeyimiz olsun. Oha, adamlar kesiliyor. <clears throat> Tek isteğim şu video çıksın. Lan lan yeter lo. Altın kılıç yapabilirim. Altın kılıç yapabilirim bakın. Daha işe yaramaz gibi. Hiç yoktan iyidir bence. Bir crafting table. Crafting. Crafting table bulursak yeter. Orada da yok ya. Ortaya mı gideyim? Gerek yok. Da burada. Ha. Hadi kılıç. Olta tamam. Yayımız var, gerek yok. Aga. Yeter ama. Bakın yeter. Yetti ama. Hiçbir şey çıkmadı ya. Oha. Serverdaki laga bak. Bari çıkamadım. Çıkamadım ya. Zorlaştım. Zorlandım. Ben de bir çocuktum daha. Ben de bir şeydim. <laughs> Duygusala bağlayalım. Bağlamayalım. Neredesiniz? Yok. Gelmeyin. Neredesiniz dedim de yok. Gözükmeyin önüme. Bir de ikili tim çıkıyor karşıma. Kaç kişi var daha? Daha var ya. Canlı 4 kişi mi var? Bir kişi ölürse şey olacak. Ye ama biz büyük ihtimal GG oluruz. Niye geldim buraya? Büyük ihtimal biz arkadaşlar GG'yiz.
Hiçbir şey yapamadım. Yemin ederim baksana. Bir kılıncım olsa adamların yanına giderim. Gitmem. Adamlar şimdi yapmıştır epey bir şey. Diamond kılıncı olan gene vardır. Şimdi al bro. Bro ne yapacağız? Yukarı bir çıkayım. Ne yapacağız? Çık. Çıkamıyor. Ah. Çık. Çıkamıyor. Zorladı zorladı çıkamadı ama. Buradan çıkar mıyız? O yukarıda büyük ihtimal var. Var büyük ihtimal. <clears throat> Da. Şurada bir chest var. Biz GG'yiz ya büyük ihtimal. GG oluruz büyük ihtimal. <clears throat> Burada chest vardı bir aralar. Sanırım. Bakın. Var ya. Bir kişi gelse beni GG. A craft. Şurada bir tane chest var. Ne yapalım? Tamam, okumuz var. Şükrü. Şükrü. Şöyle craftladık. Evet, craftladık şimdi. Oh, bir şeye baktım da önemli bir şey değil. Okumuz da var bro. Okumuzu şöyle koyalım. Kılıncımız da elimizde. Şimdi taş kılıç olsa daha iyi. Taş kılıç da bu aynı mı? Bilmiyorum ben. Bro. Bakın ben burada tek yapmak istediğim bir videomu çıksın. Aha. Sıçtık. Sıçtık. Bir kişi daha kesildi. Kaç kişi var burada şu an? Aa, 3 kişi, 2 kişi olduğundan mı oluyordu? Unuttum. Taş balta 4 saldırı. 4 saldırı hasarı. Evet. Evet şimdi arkadaşlar. Oh, kesebilirsek adam önümüze falan çıkarsa büyük ihtimal GG'yiz de. Şeyimiz bizim kılıncımız da var. Sıkıntı yok gibi. Ama arkadaşlar bu arada demin Hakan'dan mesaj geldi. Bakamayacağım şu an. Ha. Şu şey var. Tüy. Şunu alalım çiğ tavuğu. Aa, başlıyor.
Açlı. Kardeş. Kardeş. Ne yapıyorsunuz bro? Ne yapıyorsunuz bro? Siz orada kapışın. Aa, kesti la. Diamond'lı. Gel bakayım. Gel. La dur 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 dur. Dur, hazır değilim. Dur la, attım yanlışlıkla. Dur dur dur. Hayır, kesemeyeceğim, kesemeyeceğim biliyorum. GG GG. Neyse. Bugünkü videomuzda sona geldik. İkinci oldu. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye.